Evet arkadaşlar, bugün sizlere ukulele'de Ceviz Adam şarkısını çalacağım. Bence çok güzel bir şarkı. Benim ilk öğrendiğim şarkıydı. Ben sözlerini söyleyerek size de aynı zamanda çalacağım. Hadi başlayalım. Ceviz adam şip şap şop, saçı rüzgar gu vu vu, kaşı keman gıy gıy gıy, burnu uzun lü lü lü, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha. Evet arkadaşlar, böyle bir şarkı. Ukulele serisinin devamını istiyorsanız bu bölüme en az bir yüz like atarsanız sevinirim. Bay bay.